Şimdi üçüncü deneyi yapacağız. Sodyum nitroprussiyat reaksiyonu. Bu reaksiyonun amacı e, idrarda ya da serumda, daha çok idrarda içeriğinde kükürtlü bir aminoasit var mıdır? Bunu öğrenmek için yapıyoruz. Daha çok sistin arıyoruz. Sebebi çünkü e, sistinüri denen bir hastalık var. Bu metabolik bir hastalık. Daha çok çocuklarda görülüyor ve idrarda e, bol miktarda sistin açığa çıkıyor idrarla birlikte. Bu çocuktan aldığımız idrarı bu deneyde kullanırsak e, ve pozitif sonuç alırsak çocuğun e, sistinürüsü olduğuna dair kanıtlarımız güçlenmiş oluyor. Bunun için deney tüpü alıyorum. Deney tüpünü aldım. Ee, şimdi bu tarz bir hastayı bulmak e, zor olduğu için biz neyi kullanacağız? Direkt sistin tozunu kullanacağız. Sonuçta aynı vazifeyi görecektir. Şimdi sistin tozundan bir miktar deney tüpüne alıyorum. Üzerine alkali bir ortam yaratmak için sodyum siyanit ya da potasyum siyanit ekleyeceğim. Ekledim. Şu an e, bir renk değişimi görmüyoruz. Bunun da üzerine sodyum nitroprussiyat ekleyeceğim. Çözelti şeklinde olabilir ya da direkt toz şeklinde de olabilir. E, bu renge dikkat edin. E, daha kırmızıya yakın bir renk. Tam olarak mor bir renk diyemeyiz. Ekleyince iki renk arasındaki farkı göreceğiz. Hatta direkt şu şekilde ekleyelim. Evet. Aradığımız renk bu renk. Daha çok Şalgam, pancar renginde. Bu rengin ortaya çıkması aradığımız idrarda ya da çözeltide sistin varlığını gösteriyor. Tekrar göstereyim iki renk arasındaki farkı. Gördüğünüz gibi sodyum nitroprussiyatın rengi biraz da kiremit kırmızısı gibi. Ee, oluşan renk ise daha çok pancar, şalgam gibi bir renk. Bu deney de bu kadar.